Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tereyağlı erişte yapacağız. İyi seyirler. Tereyağlı eriştemiz için 1,5 yemek kaşığı kadar tereyağımız var. 1 yemek kaşığı sıvı yağımız var. Yağımız eriyene kadar karıştıralım. Yağımız eridikten sonra 3 su bardağı eriştemiz var. Eriştelerimiz pembeleşene kadar kavuralım. Orta hararetli ateşte kavurun ki birden erişteleriniz yanmasın. Eriştelerimiz artık pembeleşmeye başladı. Suyunu eklemeye başlayabiliriz. Eriştelerimiz pembeleşti. Artık suyunu ekleyebiliriz. 4 su bardağı suyumuz var. Onları ekleyelim. Damak tadınıza göre tuzunuzu ayarlayabilirsiniz. Ağzı kapalı şekilde kısık ateşte suyunu çekene kadar pişirelim. Ara ara karıştıralım. Tenceremizin altına şöyle kaşık yardımıyla bir bakalım. Eğer suyunu çekmişse altını kapatalım. Ondan sonra demlenmeye bırakacağız. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.